Ronaldinho çocukluğumuz demek, eskiler demek, nostalji demek. Onu anlatmaya kelimeler yetmez. Oynadığı futbolla küçük büyük herkesin sevgisini kazanan Ronaldinho'nun usta işi çalımlarını hiç kimse unutamaz. Futbol tarihine adını altın harflerle yazdıran Ronaldinho'nun ünlü futbolcuları rezil ettiği anları bu videoda derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara Sergio Ramos. Dünyanın en iyi savunma oyuncularından biri olan Ramos yaptığı sert fauller ile tanınıyor. Messi'yi adeta sakat eden Ramos, Barcelona dahil pek çok futbol takımında oynayan futbolcuların korkulu rüyası olmuştur. Ancak Ronaldinho asla Ramos'tan çekinmedi. Yaptığı inanılmaz çalımlar ile Ramos'u defalarca etrafında döndürmeyi başardı. Sonuç olarak Ramos için Ronaldinho'nun hiç iyi anılar bıraktığı söylenemez. 2 numara Michel Salgado. Real Madrid tarihinin en iyi futbolcularından biri olan Salgado da Ronaldinho'nun karşısına çıkmak zorunda kaldı. Real Madrid savunmasını çok kolay geçen Ronaldinho, savunmada oynayan bütün futbolcuları zor anlar yaşattı. Salgado deyince akıllara güçlü fiziği gelebilir. Fakat Ronaldinho karşısında pek fayda etmedi. Defalarca ağır ve küçük düşüren çalımlara maruz kaldı. 3 numara Gençlik. Ronaldinho sokakta başlayan bir futbol kariyerine sahip. O yaşlarda tek başına onlarca gol atabiliyordu. Brezilya'da oynadığı dönemlerde ise attığı çalımlarla rakip takımı zorlarken gelecekte dünyanın en iyi futbolcularından biri olduğunu zaten gösteriyordu. İşte Ronaldinho akılda kalan gençlik videoları. 4 numara Barcelona. Ronaldinho'nun zirve olduğu dönemler şüphesiz Barcelona ile oynadığı maçlardı. Taraftarların da büyük bir desteğini alan Ronaldinho o zamanlarda Messi gibi futbolculara öncelik ediyordu. 5 numara Milan. Ronaldinho bir zaman Milan'da da oynadı. Attığı inanılmaz çalımları ile geçilmez denilen İtalyan savunmalarını darmaduman etti. Milan ile çıktığı maçlarda pek çok önemli olaya imza attı. Bu maçlardan birinde attığı bu çalım hala dün gibi hafızalarda yerini koruyor. 6 numara 2010 yılı. Ronaldinho yine oynadığı bir maçta rakip takımda yer alan futbolcuları işte böyle küçük düşürdü. Çalım yiyen futbolcular için üzücü bir durum olduğunu söyleyebiliriz. 7 numara Gerrard.
Brezilya milli takımında mücadele eden Ronaldinho bu sayede pek çok farklı yıldız ile karşılaşma şansı buldu. İngiltere takımının yıldız futbolcularından biri olan Gerrard, Ronaldinho bu acımasız çalımını yemekten kurtulamıyor. Ronaldinho'nun ne kadar harika bir futbolcu olduğunu şimdi anlayabiliyoruz. Bonus. Şimdi ise Ronaldinho'nun attığı güzel çalımlarla baş başa bırakıyoruz. Ronaldinho'nun yürürken bile yaptığı inanılmaz çalımlar var. Onun çalım konusunda çok yetenekli olduğunu düşünüyoruz. İşte inanılmaz çalımlardan bazıları. Sizce dünyanın en iyi çalım atan futbolcusu kim? Görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz.